The Broken Script serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümde dünyamın tamamen bozulduğundan ve işlerimin nasıl kontrolden çıktığından bahsetmiştim. Ama bu bölümde her şeyin ardında daha derin bir şeylerin olduğunu fark ettim. Daha önce hiç görmediğim bir dosya buldum. Dünya iki adını taşıyan bir şey. Başka insanlar tarafından eski zamanlarda oluşturulmuş bir dünya. Ama nasıl ve neden bu dosya şimdi karşıma çıkıyor? Kimse o kadar zaman önce yapılan bir şeyin bu kadar uzun süre kaybolmasına nasıl izin verdi? Ve neden şimdi? Bu bulduğum dosyanın içinde neler olduğunu henüz bilmiyorum. Ama bir şey kesin. World iki sadece bir dosya değil. Belki de geçmişin karanlık sırlarını ve kaybolmuş dünyalarını içeren bir anahtar. Bu, sadece eski bir simülasyon değil. Geçmişin ve geleceğin arasında bir köprü olabilir. Dünya dosyasını atarken size şunu anlatayım. Eski dünyamı tekrar açmayı denedim ama maalesef işe yaramadı. Hangi yolu denersem deneyeyim, dünyam tamamen bozulmuş durumda. Sürekli hatalar alıyorum ve dünyama giremiyorum. Belki bu önceden açılmış dünyada devam edebiliriz. Eminim ki işimize yarayacak bir şeyler vardır. Sonunda yeni dünyayı oyuna aktardım ve şimdi başlıyoruz. Böyle yasaklı modları denememi istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Oyuna başladığımda elimde dokuları bozulmuş eşyalar olduğunu fark ettim. Siyah ve mor gibi bozuk dokularla kaplanmış her şey, bir şeylerin ters gittiğini hissediyorum. Önümdeki tabelada "Bu adil mi?" yazıyordu. Bu yazı sanki bana bir soru soruyordu. Bunun adil olup olmadığını düşünüyor musun? Bu dünyada bir şeyler çok farklı ama ne olduğunu henüz tam olarak anlamıyorum. Büyük ihtimalle bu çank silinmiş ya da bir şey katman kayasının altından yukarı doğru her şeyi kırmış. Peki ama bu da neyin nesi? Neden her yer kırık?
Yukarı çıktığımda gözlerime inanamadım. Her yerde eskiden yapılmış evler vardı. Bu evleri kim yaptı? Ve şimdi bu oyuncular nerede? Bir şeyler çok garip. Bu dünyada tek başıma değilim gibi hissediyorum ama kimseyi göremiyorum. Havaya baktığımda güneşin hareket etmediğini fark ettim. Yani burada zaman döngüsü yok olmuş durumda. Güneş olduğu yerde sabit kalmış ve hiç hareket etmiyor. Bu, zamanın durduğuna mı işaret ediyor? Yoksa başka bir şey mi var? Şu an her şey daha da gizemli bir hale geliyor.
Ve evlerin içine girdiğimde gördüğüm şey tam anlamıyla eski Minecraft tarzı bir yapıydı. Sadece tahta ve taş kullanılmış, her şey oldukça basit ve ilkel. Bu evler, bu dünyada kim tarafından yapılmış olabilir? Neden her şey bu kadar eski ve temel? Önümdeki bir başka tabelada X X RAM iki D X X only yazıyordu. Bu ne anlama geliyor? Neden sadece X X RAM iki D X X girebiliyor? Kim bu kişi ve bu dünyada ne rol oynuyor? Ayrıca sandıklardan birini açtım ve Minecraft'ta olmayan bloklar gördüm. Bloklardan birinin adı Protected Void idi. Bu ne demek? Burada hiç görmediğim bir şeyler var, İşler daha da garipleşiyor. Ve bir kitap buldum. İçinde şunlar yazıyordu. Büyü odasında garip bir yapı belirdi. Buraya kim yerleştirdiğinden emin değilim çünkü iki gündür çevrim dışıyım. Belki de sadece admin bizi trollüyordur. Yapı garip bir ses çıkardı. Sanırım oyunum biraz takılmaya başladı ve eğlenceli bir detay. Her mob bu yapıya çok yakınlaşırsa despawn oluyor. Haha. Bu eklentileri çok seviyorum. Şimdi hepimiz için bir üs inşa etme zamanı. Klan büyümeli. Sunucu mezarımız olacak ve bu dünya katedralimiz olacak. Hiç kimse nerede olduğumuzu bilmeyecek, hiç kimse bizi hatırlamayacak ve umarım sonunda veda eder. Derinlerde, katman kayasının altında artık gizlenen yok. Bu yazanlarda neyin nesi böyle? Görünüşe bakılırsa bulunduğumuz mekan bir klana ait. Her şey, buradaki yapıların düzeni ve atmosfer bir topluluğun izlerini taşıyor. Yani burada yalnız değiliz. Bir grup insanın burayı kullanmak için kurduğu bir yer olabilir. Ama kimseyi görmüyorum. Ne burada yaşayanları ne de bu yapıyı inşa edenleri. Bir şeyler gizleniyor burada ve sanırım burayı keşfettikçe daha çok şey öğreneceğiz. Sanırım kitapta bahsedildiği yapı bu. Yapı, sandığın içindeki malzemeyle aynı şeyden inşa edilmiş. Sandığı açtığımda gördüğüm materyallerin burada karşılaştığım yapıyla aynı olduğunu fark ettim. Bu gerçekten garip bir bağlantı.
Ve bu yapıyı gizlemek istemiş. Bunu kim yaptıysa camları ve kapıları taş ve tahtalarla kapatmış. Burası gizlenmesi gereken bir yer gibi. Ama neden? İkinci eve geldiğimde burası bu klanın ana yeri gibi duruyor. Bakalım içeride neler var? Eskiden insanlar sunucularda oynarken birbirlerine tabelalarla mesajlar bırakıyordu. Burada da birkaç konuşma var. Bu mesajlar sanki bir zamanlar burada yaşayanlar arasında bir iletişim aracılığıydı. Merak ediyorum, bu mesajları kimler yazdı ve ne yazmışlar? Ve yeni biri daha bu sunucuda, şu ana kadar iki kişinin adını gördük, bakalım daha kaç kişinin adını göreceğiz. Ve o alıştığımız çank kısmı olayını bir daha yaşıyorum. Peki Null bu dünyada hala ne yapıyor? Bizden ne istiyor? Onun amacı ne? Bir zamanlar kontrol ettiği bu dünyada şimdi ne arıyor?
Bütün eşyaların bozulmuş olması üzücü bir durum benim açımdan. Şimdi ise Null'la biraz sohbet edelim. Bunca zaman boyunca buradaydı, peki ya şimdi? Bizimle ne ilgisi var? Onun bu dünyadaki amacı ne? İlk başta sadece bir hata ya da sistemin bozukluğu gibi düşünmüştüm. Ama buradaki her şey, her iz, her kaybolan oyuncu, bunlar rastlantı olamaz. Null, bir zamanlar buranın hakimi gibiydi ve bu dünyada hala bir şeyleri kontrol ediyor gibi görünüyor. Söylediği gibi kimseye zarar vermek istemediğini iddia etmişti. Ama burada gördüklerim sözlerinin aksine hiç de masumca değil. Burası terk edilmiş bir alan gibi, her şeyin ardında bir gizem var. Camlar, taşlar, tahtalarla kapatılmış evler ve gizlenen yapılar. Bunlar, birisinin dünyayı kontrol etmeye çalıştığını ve bir şeyleri sakladığını gösteriyor. Null'un bizden ne istediğini anlamak için bu dünyayı daha derinlemesine keşfetmemiz gerekiyor. Her adımda o karanlık varlık daha da yakınlaşıyor gibi hissediyorum. Ama aslında onu anlamak istiyorum. Kim bilir, belki de bu yapıları, bu gizemi bir şekilde çözmemizi istiyordur. Belki de bu dünyayı sadece bir tür deneme alanı olarak kullanıyor. Ona sormamız gereken birçok soru var. Neden buradayız? Bizimle ne istiyor? Bizimle gerçekten bir ilgisi var mı, yoksa sadece bir oyun mu oynuyor? Belki de her şeyin arkasında bambaşka bir amaç yatıyor. Ama her ne olursa olsun, sıfır ile yüzleşmek için buradayız. Gerçek ne kadar karanlık olsa da, bu sırrı çözmeden buradan çıkmak imkansız gibi görünüyor.
Null'a Circuit diye bir isimle seslendim ve bana "It was all his fault" dedi. Bu söz içimdeki şüpheleri daha da güçlendirdi. Kimden bahsediyor? Hey dediği kişi kim? Null, her şeyin suçlusu olarak birini mi işaret ediyor? Ve eğer öyleyse bu kişi neden bu kadar önemli? Sonra ona "What do you want?" diye sordum. Ama cevap olarak garip bir hata mesajı aldım. Ne olduğunu anlamadım. Mesajda tam olarak ne yazıyordu? Bu bir sistem hatası mı yoksa Null'un bir tür cevapsızlık yöntemi mi? Bir şeylerin yolunda gitmediği kesin ve bu sadece daha fazla soru işareti yaratıyor. Mesajda free kelimesi geçiyordu. Acaba beni özgür bırakmak mı istiyor? Bu, Null'un aslında bir şekilde yardım etmek istediğini mi gösteriyor, yoksa başka bir planı mı var? Bu mesajın ardındaki anlamı çözmek için daha fazla ipucu aramamız gerekiyor. Belki de bu bir kurtuluş yolu olabilir. Sonrasında ona Circuit'in kim olduğunu sordum ama bana hiçbir cevap vermedi. Sanki sorumu görmezden geldi ya da bir şekilde yanıt vermemek için bir neden vardı. Bu da daha fazla belirsizlik yaratıyor. Null'un bizimle ne kadar iletişim kurmayı istediği ya da neyi sakladığı hala tam bir muamma. Ve sonra, "Kimsiniz?" dedim. Bu sefer cevap yerine yine bir hata mesajı aldım ama bu kez free yerine null kelimesi vardı. Null? Yani kendisi mi? Bu mesaj ne anlama geliyor? Bu bir tür kimlik testi mi? Belki de Null'un kim olduğunu anlamamızı engellemeye çalışıyor. Gerçekten bu dünyada kontrol ettiği her şeyle ilgili bir planı mı var? Yoksa sadece bir oyunun parçası mıyız? Sonunda "Neden buradasın?" diye sordum. Hiçbir cevap gelmeyince biraz A F K bıraktım. on dakika sonra birden kayıt durdu. Kaydı çabucak tekrar açtım ve ekranım karardı ve garip bir müzik çalmaya başladı. Bu bir uyarı mıydı? Null dünyada kalmamı istemiyor mu?
Bu arada beş yüz abone olduk. Bu çok sevindirici bir durum. Hepinize çok teşekkür ederim. Beni izlemeye devam edin. Daha Null'un neler çevirdiğini bulacağız.